Hatırlıyor musun biz 9-10 yaşlarındayken sınıfta Serdar diye bir çocuk vardı. Böyle kavgacı bir çocuktu. Saçları kıvırcık permalı gibi.
Hatırlıyorum. Yalnız o Serdar değil, Erdal.
Ha, Erdal. Doğru.
Hatta sana kötü davrandı diye bir kenara çekip dövmüştü.
Bir de o zamanlar bu kadar uzun boylu da değildin yani. Küçüktün. Yani benim hatırladığım sanki o seni yere sermişti gibi ama...
Kim? O mu? Yok canım. Allah Allah. Olmadı öyle bir şey. Yanlış hatırlıyorsun. Doğru. O beni yere serdi diye Murat da gelip onu dövmüştü.
O zamanlar bana tek göz kulak olanın Murat olduğunu sanıyordum. Şimdi düşününce aslında sen her zaman benim yanımdaydın. Murat gücünün yettiği yerlerde bana yardım ediyordu. Ama sen gücün yetmese bile hiç elimi bırakmadın. Hep yanımdaydın. Ben senin kıymetini bilemedim. Bu kadar sabırlı olduğun için sana teşekkür ederim. Can, ben her şeyi biliyorum.
Neyi biliyorsun ki Elif?
Ayşegül'le evliliğinin sahte olduğunu biliyorum.
Ne? Yok canım. Sana kim söyledi böyle bir yalanı ya? <laughs> Uyduruk bir dedikodu işte. İnandın mı sen de?
Can, ben Ayşegül'le de konuştum. Can, eğer bu evlilik gerçek değilse ben artık seninle olmak istiyorum. Beni kabul eder misin?